Hı hı. Ee, burada e, bir tanesi de e, şöyle bir durum da var aslında. Hani yöntemlerle ilgili e, uygulamak, hani işte sırtını sıvazlamak, çocuğu bu yönde şartlandırmak, e, bu bir yöntem olabilir ama hani bir uyku düzeni saatiyle, e, uyku saatinin miktarıyla hepsiyle bir uyku e, düzeni sağlamanın farklı yöntemleri de var.
Hı hı.
E, sanıyorum literatür, literatüre de geçmiş bir takım yöntemler var.
Var.
Biraz da bunlardan isterseniz bahsedelim. Çünkü aileler hani hangisi kendilerine uygunsa onu uygulayabilirler. Ne tür yöntemler var çocukta bir uyku eğitimi, uyku düzeni sağlamak için?
Hı hı. Mesela dünyada en yaygın kullanılan yöntemlerden biri e, Ferber yöntemi.
Hı hı.
Özellikle Amerika'da e, Doktor Ferber tarafından geliştirilmiş bir yöntem. E, bu yönteme göre e, bizde ağlama yöntemi diye geçiyor ya da ağlatma yöntemi diye geçiyor ve adı bile çok irite edici, çok rahatsız edici.
Hmm. Evet.
Ee, ağlamanın diyor e, Ferber, e, bir çocuğun kendi kendine e, uykuya geçmesinin kaçınılmaz bir parçasıdır diyor.
Hmm.
Yani çocuk ağlar, e, bunda bir beis yok ama bir saatten fazla da ağlatmamak gerekiyor diyor.
Hı hı. Hı hı.
Aile eğer kendisi e, bu yöntemi uygulamaya hazırsa genellikle dört ve altı ay arasında uygulanmaya başlanılabilen bir yöntem.
Hı.
E, kendini hazır hissediyorsa, bütün aile işbirliği içindeyse ve çocuk da buna uygunsa, örneğin hastaysa olmaz, diş çıkarıyorsa olmaz, o gün aşı olduysa olmaz.
Hı hı. Evet.
Hani çocuk da gerçekten, yani bebek buna hazır olacak.
Hı hı.
Ee, önce bir uyku rutini oluşturun. Demin bahsettim ya, örneğin işte banyo, masaj, süt ya da süt, masal, sırtını sıvazlama gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Her gün aynı şey. Çocuk önce buna bir alışsın. Buna alıştıktan sonra e, çocuğu beşiğine koyuyoruz uyku vakti geldiğinde. Uykusu geldi.
Hı hı. Evet.
Bunu görüyoruz. İlk esnemesini yaptı ve beşiğine koyuyoruz. Ve iyi geceler deyip odasından çıkıyoruz.
Hı hı.
Ve doğal sonuç ne yapıyor? Ağlıyor.
Evet.
Anne yanından gittiği için ağlıyor. Dışarıda bir süre bekliyoruz. Ne kadar süre? İlk olarak üç dakika diyor Ferber, bekleyin dışarıda.
Hı hı.
Sonra odaya girin ama ışığı açmayın.
Hı hı.
Ee, sadece onunla konuşun. Ee, ona dokunabilirsin ama göz kontağı çok kurmayın.
Hı hı.
Kucağa almak da yok.
Hı hı.
Ee, bir dakika kadar odada kal. Sonra tekrar dışarı çık. Sonra tekrar ağladı diyelim. Bu sefer dört dakika bekliyorsun dışarıda.
Hı.
Tekrar giriyorsun, yine bir dakika kalıyorsun.
Hı hı.
Yine aynı şeyleri yapıyorsun, çıkıyorsun. Bu sefer dışarıda beş dakika bekliyorsun.
Hı hı. Hı. Evet, bir alıştırma.
Evet ve e, Çocuk ağlamıyorsa, uykuya geçiyorsa sorun yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama genellikle Ferber yöntemiyle dört ya da beş gün içinde bebekler tek başlarına uykuya geçmeyi öğreniyorlar.
Hı hı. Çok da güzel, dört beş gün çok iyi bir zaman dilimi aileler için.
Evet, ama her bebek öğrenir mi? Hayır.
Olmayabilir. Hı hı.
E, kimi bebekler e, bu e, doğuştan gelen bir kararlılık yapısı var.
Hı hı.
E, onlar anneyi babayı eğitiyor.
Evet.
Sen misin e, beni almayan deyip ağlamayı uzatıyor da uzatıyor.
Evet. Hı hı.
Ha, o tip durumlar için e, başka yöntemler var.
Hı hı.
E, ya da e, anne baba hiç bebeğimi ağlatmak istemiyorum diyorsa, örneğin e, bebeğin yatağının yanına bir sandalye, sandalyede anne oturuyor.
Hı hı.
Bebeği yine uykusu gelip ilk esnemesinde yatağa koyuyor. E, bebek diyelim ki ayağa kalktı, onu kendi alıp yatırmıyor.
Hı hı.
Bebeğe sadece yatağa işaret, hadi uyu artık, bak birazdan rahat rahat uyuyacaksın gibi bebeği teşvik ediyor.
Hımm.
Eğer bebek ağlarsa kucağına alıyor, sakinleştiriyor.
Hımm.
Sakinleştikten sonra tekrar yatağına bırakıyor. Her ağlamada ama kucağına alıyor, sakinleştikten sonra tekrar bırakıyor.
Hı hı. Hımm.
Bu yöntemle biraz daha uzun sürüyor. Bir on on beş gün sürüyor.
Hı hı.
Ama anne baba ilgisi hiç kesilmeden, hani e, bebek hiçbir şekilde ağlatılmadan, e, şey olarak yani hani ağlamasına çok izin verilmeden geçiş sağlanıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Bu da yöntemlerden bir tanesi.
Hı hı.